Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ee, neydi? E, normalde seriyi bozuyorum. Çünkü şey mob, neydi? FIFA on yedinin FIFA on yediden sonra bu vardı. Biliyorsunuz olayları. YouTube izin vermedi. Bundan sildim. Ee, şimdi devam edeceğiz. En son kalmıştık. Arkadaşlar ben buradan göç etmeyi düşünüyorum. Çünkü e, ıssız, hiçbir şey yok. E, gidip ağaçlık yerlerine oraya göç etmeyi düşünüyorum. Ve bunu. Heh. Akşam olmuş, bir yatalım. Sabah kalktığımızda düşünürüz. Kalktık. Şimdi etlerimiz pişmiş. Al bunu. Kömürü de al. Ben şimdi bu evi yıkmam lazım. Göç edeceğiz. Bana bu balta... Ne oluyor lan? İnek çıktı. İnek çıktı. Bana bu balta inşallah yetecek, yoksa biliyorsun yerden kazarım, alırım falan. Şunları bir sökelim. Ağaçlık şeyler için burası lan. Ha. Bir an korktum, burası ağaçlık değildi. Kumda falan. Yanlış. Şimdi onları temizliyoruz. Temizle, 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 temizle. Oh, ne haber? Yatağım, seni alalım. Seni alalım crafting table. Seni alalım. Seni bunu alacağız. Alalım bunu. Şimdi inek yürü git. Kapı. Kapının fazla ne var ya? Arkadaş altmış dört tane kapı var ya. Yürü git, vuracağım az. Yürü. Açız, bir tane et yiyelim. Bir tane daha yiyelim. Canımız olsun arkadaşlar. Olmuyor böyle. Öbürkü videodan beri de. Hadi balta kırın lan. Aha, baltam kırılmadı. Vay be. Ha, kırıldı. Hemen kaç kazalım. İn altı. İn. İn. Heh. Şimdi alalım bunu. Dur bir dakika. Ee, şuraları kazalım. Tamam. Şimdi şunları alalım.
Al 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 al. Arkadaşlar şey yapacağım. Çok fazla kazacağım. Çok fazla şu taşlardan alacağım. Hem taş kazma yapacağım. Taş kılıç. Sonra taş balta falan filan. Çok gerekecek. Ondan alacağım. Arkadaşlar bu arada şu şunu N P koydum. Değiştirdim. Ben alamıyorum. Alamıyorum. Şunları al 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 al. Al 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 al. Aha. Çakıl taşı çıkar mı bu? Çakmak. Bakalım deneyeceğim. Kazma bozuldu. Aferin. Buradan çıkacağız hemen. Hemen toprak toprak çık çık. Şimdi devam edelim. Dur. Crafting. Crafting'im nerede? Hmm, crafting table'ımız buraya koy. Sonracığıma birazcık çabuk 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 yap. Sonra balta, kazma, kılıç. Başka? Başka bir şey yok. Bir tane chest yapayım mı? Yok lan, bir tane bunu alırım. Bu oluyor mu? Bunu alırım o zaman. Bir tane de chest. Tamam. Şimdi arkadaşlar üstümüze giyinelim. Bakın çok az. Çok az şeyimiz oldu. Hemen baltamızı alıyoruz. Ve evimizi sökmeye devam ediyoruz. Sök, sök, sök. Aa, burada şeylerim vardı benim, merdivenlerim. Çatı yapmıştık en son. Sen de alalım. Arkadaşlar videoyu on iki dakika falan, evet on iki dakika tutarım belki. Hmm. Çünkü hepsini almayabilirim. Birazcık da video zaman kalsın. Böyle yapa yapa hiçbir şey olmuyor. Bu duvarı da temizleyip gideyim. Ben bulurum bir yerden odun falan. Göç edeceğim. Arkadaşlar yola çıkıyoruz. Al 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 al. Crafting'imizi unutmayın lütfen. Okey. Sen de sen de hadi gidelim. Şimdi oo, burada su var. <clears throat> Ağaçlık bölgelere doğru.
İnşallah ağaçlık bölgeler birazcık sesini açalım. Tamam. Arkadaşlar bundan sonra Clash Royale geliyor. Ee, seriye devam. Bundan sonra arkadaşlar serimiz şöyle. Clash Royale, online kafa topu, ee, şey neydi? Ee, ne? Ha, FIFA on yedi mobil. Sonra Minecraft öyle öyle. Sonra işte Clash of Clans eklenecek de. Ben ağaçlık bölge bulmaya çalışıyorum. Böyle gideceğim. İntihar ediyorum. Çık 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 çık. Aha ağaçlık bölge. Aha inek. Allah, lan, korktum lan. Şöyle atlayacağım. Viu, viu, viu. Nefes alamıyorum. Arkadaşlar belki ileriki zamanlarda Minecraft parkur haritaları gelebilir. Kendim yapıyorum onu. Ne haber lan at. Bebeğim. Öl lan. Öl lan. Right. Oha. Gidiyor mu lan? Open. Yürü git. Ben gitmek istiyorum. Git. Kafana kafana vururum seni. Bırak beni diyorum, bırakmıyor ya. İnsafsız ya. Atların yanından uzaklaşmamız lazım. Oh be ağaçlık bölge. Şimdi ağaç toplamaya başlayalım arkadaşlar. Maden bulamıyorum ya. Maden bulamıyorum. Selamünaleyküm. Odun toplayalım. Ne kadar bir odunumuz var ona bakalım. Sonra. Bakalım ne kadar tahtamız var. Hmm. yirmi altı bundan, yirmi bir burada. on tane odun. Yatağımız da var. Hadi biz gidelim. Aa, aha maden mi lan bu? Korktum lan. Arkadaşlar evimizi buraya yapalım bence. Şimdiki hem ağaçlık bölgeye de yakın. Şunlardan şey yapalım. Şimdiki chest'imizi buraya koyalım. Buraya fırınımızı koyalım. Buraya crafting'imiz crafting'imizi koyalım. Buraya şöyle koyacağım yatağımı. Çık çık. Lan. Lan yatağı çık üstüne. Yatağımızı böyle koyalım. Sonra cıma şunları bir kaplayalım. A değil. Pet pet pet. Şöyle yapalım. Şöyle bir ev temelini atalım yani.
Hemen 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 şöyle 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 hemen böyle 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 böyle. Yok. Kır şunu. Kır şunu. Kapı kapı okey. Şimdi devam. Böyle bir tane daha zıpla. Bir tane daha zıpla. Ha. Tamam. Tıt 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 tıt. Okey. Bura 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 bura. La. Zıpla. Çok güzel. Mis gibi oldu maşallah. Bir tane daha kaldı. Geri kalanını bununla yaparım. İnşallah yeter. Lan korktum. Bu bu bu. Böyle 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 böyle. Aha kalmadı. Hemen odun kes. Baltam nerede benim? Çok güzel balta. Arkadaşlar bu video ev yapımıyla uğraşıyoruz maalesef. Maalesef bir şey yapamıyorum. Maden bulamadım daha ya. Okey. Aha akşam oluyor. Dostum. Crafting. Crafting. Hah. Hemen şuradan. Yap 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 yap. Tamam. Lan korktum. Zıpla. Zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Lan. Bek. Bek. Hop. İyileştir. İntihar edeyim mi? Yatağa intihar edeceğim. Allahu Ekber. Üstten kapat. Çatısını kapamadık. Kapayamadık. Bir yatalım. Yürü. Yat. Kalkınca çatısını yaparız. Hadi çat çat çat. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Böyle. Hı. Havadan açık kalsın.
Çatısını yapalım. Merdiven. Merdivenim. Yetiyor mu çatıya? iki, üç. Tam yetiyor. Çık çık çık. Çık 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 çık. Hı. Şimdi nerede? Aa, taş varmış. Taş. Taş gibi. Şöyle bak. Böyle. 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 Benim merdivenim nerede? Yok, bu değil. Buraya koyamam. Orası giriş. Böyle. Böyle. Ha, intihar ediyordum. Hayır. Ha. Burasına bir şey koymuyorum. Kapı koyacağım. Çok güzel evim var dostum. La, a. Tövbe. Allah Allah, çık çık çık. Koy şuraya kapıyı artık lütfen. Kapat. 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 Koy. Kapat. Buraya da koy. Buraya koyamam. Buraya koy. Buraya koy. <clears throat> Video burada bitsin arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.